Merhaba arkadaşlar, herkes şok kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Acun Ilıcalı'nın Ersin Korkut hakkındaki düşüncelerini, Ersin Korkut'un Survivor'dan ayrılma sürecini, ayrıca Ersin Korkut'un köpeği Misin vefat haberini nasıl ve kimden aldığını bizzat Acun Ilıcalı'nın ağzından dinleyeceksiniz. Videomuz başlamadan önce lütfen kanalımız herkes şok abone olup Survivor'da desteklediğiniz yarışmacıyı aşağı yorum olarak yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar e, öncelikle e, şunu söylemek istiyorum herkese merhabalar. E, Gönüller takımıyla bağlantımız 17:30'da olacak e, takımın e, bir araya gelmesi gerekiyor şu anda e, bir yarışmacımız e, klinikte e, o yüzden e, onu bekliyoruz öncelikle e, kısa bir sohbet edeceğim ondan sonra. 17.30'da inşallah güzel bir yayın bizi bekliyor. Evet iki konu arasında ben o iki konuyu kısaca anlatayım. Ee, o konuda bir e, açıklama yapmam gerekiyor diye düşünüyorum. Birincisi e, Ersin konusu. Açıkçası hepimizi çok üzgün biliyorsunuz. Hani e, benim de yaptığım zor yayınlardan biri oldu. Yani hiç de böyle bir şey yaşamamıştım şimdiye kadar. Hani. Karşımda birinin bir haberi olmaması bir konuda ve benim de hani söyleyememem ee, ve onun da bu konuda o coşkulu konuşması falan gerçekten çok zor bir yayında. Ee, ama şimdi tabi hani sonuçta hayatta hepimizin başına zor şeyler geliyor, ee, kötü şeyler geliyor. Ersine de bu haberi sevgili Yılmaz Erdoğan verdi. Öyle istedim ben de kendisi de sağ olsun kabul etti. Çünkü onların arasındaki zaten akrabalık artı bağ çok kuvvetli. Ve sevgili Yılmaz konuyu ona anlattı. Yani çok üzüldü tabi. Ama hayat böyle. Bazı şeyleri kabul etmemiz gerekiyor. Yani Ersin için bence çok farklı ve güzel bir Survivor oldu. Yani Survivor bence hep şöyle derim. Karakter emarı. Yani Survivor'da karakterinizi kolay kolay gizleyemezsiniz ve eğer gerçekten iyi niyetliyseniz, kalbiniz güzelse bunu da bütün Türkiye geçirirsiniz. Bence Als'ın yaşadığı da o şu anda. Yani tabii ki çok çok üzgün. Ben de teselli ettim gece geç saatlerde. Ama hayatta bazıları kabul edeceğiz. Hepimizin başına geliyor bunlar. Sevdiklerimizi kaybediyoruz. Hayatın kuralı belki de o açıdan üzgünsün. Ee, onun dışında kısa bir basketbolla ilgili bir e, tansiyon yükselmiş. Onu söyledi arkadaşlar sosyal medyada. Hani benim barışla ilgili konuşmamdan dolayı öncelikle şunun altını çizmek istiyorum. Yani bizim e, haftada Bir yaptığımız challenge Survivor'da bu sene hem sizden e, sağ olun hem de yarışmacılardan çok ilgi ve heyecan aldı. Şimdi yani güzel eğlendiğimiz güzel mücadeleler oluyor. Yani hayatımda ilk defa basketbol oynayacağım. Ve bununla ilgili de bizim Barış'la aslında konseydeki konuşmalarımızı herkesin şöyle değerlendirmesini rica ediyorum. Bir abi kardeş konuşması, bir samimiyet konuşması bunlar. Yani ben Barış'a sataşabilirim, Barış bana laf söyleyebilir. Bunlar benim yarışmacımla her zaman aramdaki güzel paylaşımlar. Basketbol konusu tabii ki hani bir spor mücadelesi olacağı için barış için çok önemli olabilir. Ama benim için de önemli. Sonuçta ben de hayatımda ilk defa basketbol oynayacağım. Hani çok da kaybetmeyi seven biri değilim. Hani böyle iki yakın insanın takımlar aç kalmadı diyorsunuz da öldü adamlar 25 kilo verdiler. Yanlış olmasın o. Yani insanların seyircilerimizin bunu çok iyi anlaması lazım. Bu abi kardeş konuşmasında birbirimize laf da sokarız. Hani sataşırız da bu belli bir sempatinin getirdiği hani sizin hepinizin arkadaşlarınızla yaptığı ne bileyim spor yaptığı zamanki alı sahaya gidersin, onu oynarsın, bunu oynarsın, tavla oynarsın. Buradaki çekişmelerden çok farklı değil. O yüzden bunun altını bir çizmek istiyorum. Ha bu arada itirazında şöyle var. Bilmeyen için söyleyeyim. Ben Barış'a teke tek atış yapalım dedim. Barış da takım oyun olsun dedi. Takım oyunu olsun dediğin zaman e ben Acu medya Medya'yla çıkacağım şimdi buradan e, 50 basket tutan insanlarla çıkacağım. Sen burada e, onu oynatmıyorum bunu oynatmıyorum dediğin zaman e, ben de arkadaşlarımı oynatamıyorum. E ne oluyor şimdi futbolda Sercan onu oynatmıyorum bunu oynatmıyorum demedi. Aldı bütün takımı çıkardı biz maç yaptık. Sen şimdi takım oyunu diyorsan bunun takım oyunu olması lazım. O yayını seyredenler de çok iyi bilir ki biz gönüllüler olarak çıkalım dedi Barış ilk önce. Neyse geleceğimiz nokta e, galibiyete çok e, hırslanmış ve arzulu olduğu belli. Bu da güzel bir şey. Bunu da yadırgamıyorum. Ben de öyleyim çünkü. Hani bunu tamamen e, yine bir kez daha söylüyorum. Bu oyunun ikimiz için de önemi olarak değerlendirin. E, ben kaybetmek istemiyorum. E, sonuçta elimden geleni yapacağım. bir defa basketbol oynayacağım demek yani oynayamayacağım demek değil yani. Sonuçta top atmayı biliyorum. Ne bileyim basket atmayı iyi kötü biliyorum. E, i̇lk defa maça çıkacağım. Benim için de büyük bir değişiklik ve mutluluk. Ee, onun dışında e, Barış da tabii ki e, Anladığım kadarıyla e, hani Cemal Can'ı almayarak Hiç kimseyi almayarak Böyle kemik güzel bir kadroya çıkarak Tabii ki e, Bizi yenmek istiyor Bu da çok güzel bir şey Çok hızlı iki 3 soruya cevap vereceğim Ondan sonra e, Saat tam beş buçukta Canlı yayında olacak Yarışmacılarımız Bunu hatırlatıyoruz Klinikten şimdi haber bekliyoruz Ersin öğrendi mi? Maalesef öğrendi Dün gece öğrendi e, Yani çok da üzgün daha önce de söylemiştim. Sağ olsun. Yani çok değerli bir arkadaşım. Benim için büyük bir üzüntü. Her yani burada tabii bir konu daha var. Hızlıca söyleyeyim. Yarışmacılarımızdan e, bir tanesinin resmi var. Vay efendim bu resim çektirmiş falan filan diyenlere de şunu söyleyeyim. Survivor'a gelen her seneki yarışmacıların en az 4-5 tanesi ben tanıyor oluyorum zaten. Yani Numa arkadaşım da All-Star'a giderkenki yarışmacıların hepsi arkadaşım da Hakan bizim yorumcumuzdu, yarışmacı oldu. Yani bu tip eskiden onlar resim var, bunlar resmi var falan. Bunlar çok saçma şeyler. Bu konuda ciddi derecede anlamsızlık var. Onun altını çiziyorum. Önceden tanışma Survivor'da şöyle anlatayım. Dünyanın en doğal şeyi. Benim tanıdığım insan sayısı çok fazla. Arkadaşlarım da tanıdığı insan sayısı çok fazla. Buralardan insanlar Survivor'a tabii ki gelecekler. bu dünyanın en normal olayı. Bu konuda sizden de hani değişik açıdan bakmanızı istiyorum. Sanki belge bulmuş gibi fotoğraf bulup "Aa bu bunu tanıyormuş. Ben herkes tanıyorum. Ben yani ünlülerin hepsini zaten tanıyorum. Arkadaşlarım birçoğu mesela Survivor'a geliyorlar. E yani buradan ne çıkar onu anlamış değilim yani. Ersin bilerek gönderildiği falan. Bunlar işte seyircilerimizin çokluğundan kaynaklanan eee aslında konspirasi teori dediğimiz e, teoriler yani hani zaten seyir yani dikkatli bakın her şeyi görüyordur orada hani bizim programlarımızda şimdiye kadar soru işareti duyacağınız bir şey olmadı olmayacaktı zaten ee, onun dışında canlı yayında ne konuşulacak sorularınıza cevap verecekler tabii ki çok güzel sorular var onu da söyleyeyim teşekkür ediyoruz Ersin bir daha gelsin konusu e, açıkçası yani gündemimize gelecek bir konu açıkçası. Yani şöyle anlatayım size. Yani siz seviyorsunuz, biz seviyoruz Ersin'i. Neden olmasın derim. Ersin'in videosunu yayınlamamız yanlış da diyorsunuz. Onu, onu da anlatayım. O video iki gün evvel çekilmiş. Elendikten sonraki videosu Ersin'in yani mesle alakalı bir video asla değil. Onun altını çizelim yani öyle bir yanlış anlaşılması olmasın. Elenmesiyle ilgili olan üzüntüsünü paylaşıyor yani o video mes videosu değil arkadaş onu yanlış anladım herhalde O bilgiyi de vereyim de yani. Ee, evet Nisan ağlamasından bıktınız İşte hangi kulüp alacaksın güzel sorular bunlar. Ersin'e neden söylemedin konseyde? Onu, siz biliyorsunuz neden söylemediğimi. Ee, ayak burada dönüyor Güzel sorular var Turabi nerelerde Özledik Turabi'yi de buradan da sevgiler Evet Yeni açanlar var herhalde Aynı sorular da oluyor Arkadaşlar tam e, Şöyle söyleyeyim size 17.30 sizin saatle yarım saat, yarım saat sonra Evet yarım saat sonra yani Evet, Buradan uyarı geldi Yarım saat sonra canlı yayın olacak Evet güzel bir yayın olacak bence. İlginizi de şu anda görüyorum. Adalar ne zaman birleşecek? Sayılarla alakalı adaların birleşmesi. Onun dışında Ankara'ya selamlar. Böyle hızlı bir 3-4 tane daha bağlamışken Çağla'dan güzel bir mesaj. 440 bin. Evet. Sen yazına kadar 450 bin oldu maşallah. Seyircimiz heyecanla yayını bekliyor. Evet, güzel rakamlar bunlar. Mutluyuz, yani bu bize gösterdiğiniz ilgiyi gösteriyor, yarışmacılarımıza gösterdiğiniz ilgiyi gösteriyor. Bizim için de gurur verici bir şey. Çünkü biz bu yola çıkarken güzel bir program yapalım istedik ve şu anda sizin gösterdiğiniz ilgi, hep böyle ne bileyim sosyal medyada olan enerji, e, Survivor konuşuyor olmanız bu emin verici bir şey. Çünkü biz bu yola çıkarken güzel bir program yapalım istedik ve şu anda sizin gösterdiğiniz ilgi hep böyle ne bileyim sosyal medyada olan enerji e, survivor konuşuyor olmanız bu emin karşılığı bizim için onun dışında her şey bizim için yalan yani çok çok mutluyuz evet e, Gümüşhane'ye çok e, sevgiler rahmetli Olcay yengem Gümüşhane'liydi onu da bir kez daha rahmetli anıyorum e, Ersin anlatırken bakışların maalesef yani televizyonculuğun zor zamanları olur böyle ara ara. Bundan yıllar önceydi. Rahmetli Defne Joy hayatını kaybettikten sonra yayına çıkmak zorunda kalmıştım. Canlı yayında hiç unutmam. Yani o yayında yaşadığım duyguları da hiç unutmayacağım yani. Çok zor bir yayında. Onu da şimdi hatırlamış oldum. Böyle bize de başımıza bazen işte böyle şeyler geliyor. Evet. Teşekkür ediyoruz. Hepinize. Evet arkadaşlar videomuz bu şekilde. Siz Survivor'da kimi destekliyorsunuz? Bunu aşağı yorum olarak yazın. Ayrıca Survivor'da Ersin hakkındaki düşüncelerinizi de aşağı yorum olarak yazmayı unutmayın. Lütfen kanalımıza Herkes Şoku abone olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.